Aa, acıyor.
Aha!
<laughs>
Burnuna. <laughs> Ay ya yazık ya, kıyamam ama.
Ay çok acıyor.
<laughs> Aşkım. Ay olamaz. Ya <laughs> bana tak bana.
Çok acıyor lan.
Hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir yeni bir challenge'dan yine merhabalar. Biz çok heyecanlıyız ya. Kaç videodur challenge çekmiyorduk değil mi? En son Evet bayağı oldu ya.
Bayağı oldu evet.
Sanki en son Oreo challenge falan çekmiştik. En son orada kaldık. Şimdi dedik ya tekrar bir heyecan katalım şöyle. Oynayalım. Bu seferki biraz can acıtıyor ama arkadaşlar.
Heyecan ve acı.
Aynen. Neyse. Oyunu anlatmadan önce bir şey söylemek istiyoruz. Neredeyse on bin aboneye yaklaştık ama izlenmelerimiz e, abone sayımızla pek bağdaşmıyor. Sizlerden ricamız lütfen tüm videolarımızı izleyebildiğiniz kadar izlemeye çalışmanız, like atmanız ve kanalımıza abone olmamız, olmanız. Abone olduktan sonra da yanında abone ol butonunun yanında bir zil var. Ona da basarsanız bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. E, hepinizin desteğini bekliyoruz. Evet aşkım Emre'cim bize oyunumuzu anlat bakalım. <laughs> Kuzey de heyecanla burada bizim acı çekmemizi bekliyor.
<laughs> Çok basit bir oyunumuz var arkadaşlar.
Evet hayatım anlat bize.
Önümüzde pimpon topları var. İleride küçük bir basketimiz var. E, içine atmaya çalışacağız. E, içine ben sokarsam bir tane mandal takıyorum.
Ya çok acıyacak.
Eğer Meloş takarsa, şey, eğer Meloş atarsa o bana mandal takacak. Önümüzde on tane mandalımız var. Umarım <laughs> hepsi bir kişiye takılmaz.
Ya.
O yüzden
En çok mandal takılan kaybediyor. Takan da kazanıyor tabii haliyle. Of.
Baba.
Yani ödül falan yok bunda bence. Ceza var sadece. Yani ne ödül olabilir ki?
evet, cezalı.
Ben yapmazsın belki de.
Bak.
Ben, ben yapamazdım.
<laughs> Evet belki de atamaz değil mi?
Evet, yapamam.
Bir şey diyeceğim. Bence kurallarımızdan bir tanesi de şu olsun. Kıyafetlerimizi takmayalım. Yani önce kulak, burun falan yüzümüzde yani.
Yok yok, surat. Evet, suratımıza.
Tamam. Tamam. Nasıl başlayalım? Taş kağıt makasla mı başlayalım, ben mi başlayayım?
Hadi. Taş kağıt makas.
Hadi. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. <laughs> Başlıyorum.
Ya çok
En az iki defa sekmesi gereksin mi? Öyle bir şart koyalım mı yoksa?
Yok hiç gerek yok. At ama nasıl atarsan
<laughs>
Ben ne yapabildim mi?
at. İnşallah oğlum. Olmadı. Ben sana takmayacak mıyım şimdi?
Bizim, bizim, bizim.
Ha.
Baba ben at.
Olmadı. Ben mi atıyorum? Ha, böyle devam. Giriyordu ya. Ah çok hızlı attım. Yes! Kuzey Yamaç. Bir dakika bir dakika. Basket atabildim. Nerene taksam? Kulağına takayım hadi. Küpe takıyorsun ya, onun gibi düşün.
Oho. Bunlar çok sertmiş.
<laughs> Ucuna mı taksam acaba?
Baba, baba, baba,
Tamam hadi bakalım.
Bir saniye babacığım lütfen.
<gasps> Hadi bakalım.
baba,
Ah be.
Babacığım canım çok acıyor şu an.
Aa, olamaz.
Yes. Gel buraya.
baba,
Olamaz. Kuzey Yamaç bir saniye.
Wow, çok güzel. Takamıyorum ki.
Allah.
baba, çocuğumu atayım mı?
At babacığım at çabuk çabuk, sıra kimde?
At oğlum at. Hadi aşkım sıra sende. Aşkım.
Ben attım girdi, sende sıra.
Oy.
Aa acıyor.
Yapamadım,
Aha.
<laughs>
atamadım bunu.
Burnuna. <laughs> Ay ya yazık ya, kıyamam ama.
Oh! Oh, çok acıyor.
<laughs> Aşkım. Ay olamaz. Ya <laughs> bana tak bana.
Çok acıyor lan.
Hadi mandal bitene kadar. Ay ne olursun. Ay bu ne?
Baba, ben bir tane
<laughs> Çabuk.
Çabuk at.
atayım mı?
Kim atıyor?
Ben bir
<laughs> Saçına saçına.
Aha, bir dakika dur lan.
Bir dakika.
Çok acıdı.
Ay çok acıyor burun.
Burnu boş ver ya.
Saçımıza takalım bir.
Dur, tam o saç olsun.
Ay kulağım. Şimdi de kulağım sızlamaya başladı.
Aha.
At. Bu nasıl bir şey? Aa olamaz ya.
Gel buraya.
Squid Game gibi bu ne ya?
Diğer kulağına takacağım.
Ya. Uf. Ya burun iyiydi.
Çok acıyor.
Can acıtıyordu.
Hadi sen de.
Ah!
Hadi çabuk attın ya.
Aç ağzını. <laughs>
Hadi lütfen.
Ay bu nasıl oyun?
Çabuk. Gel buraya.
Allah! <laughs>
Çabuk canım acıyor.
İyi hadi kıyamam, gözlüğüne taktım. <laughs> Arkadaşlar ya Kuzey.
Gel buraya.
Hayır hayır. Aa bu ne?
Çabuk çabuk.
Sıra sende, ben attım.
Oh.
Allah! Çabuk. Hayır. Hadi. Allah'ım. Dudağım acıyor.
Gel buraya.
Hayır ya. Allah.
Nereye takacağım?
Anne bırakayım.
Hayır şimdi değil, az kaldı.
Gıdıma.
Gıdıma mı? Allah. Tamam oyun bitti arkadaşlar.
Çabuk. Çabuk çabuk.
Aşkım mandallar bitti.
Bitti mi? Evet arkadaşlar.
Gıdım acıyor.
Videomuz videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bak.
Görüşmek üzere.
Aşk arkadaşlar bu kadar acıya like atmazsanız çok kızarım ha.
<laughs>
Allah.
Acılar kalkmasanız ne dile gelir bu bana.
Oh. Ah evet. Ay çok acımış kulağım bile ha.
Aha.
Saçımda var mı?
Aha.
Aman Allah'ım bu neydi ya?
<laughs>
Kafamda var, kafamda. <laughs> Bay bay.